Teknoloji yararlı mıdır?
Zararlı mıdır?
Neden?
Teknoloji kullanılan kişiye göre değişir, yararlı ya da zararlı olması. Bence yararlıdır. Neden yararlıdır? Çünkü bilgiyi kısa zamanda istediğiniz yere ulaştırıyoruz. Özellikle okullar açısından. Görsel, işitsel fenomenler olarak çocuklara sunduğumuz zaman çocuğun zihninde daha çok kalıyor. Ama bunun haricinde eğer siz bunu verileri çocukların velilerine de eğer teknolojiyi geliştirip velilerine sunabilirseniz, okuldaki dersleri canlı olarak veliler izleyebilirse, bunlar hepsi teknolojinin sayesinde. Bugün oturduğumuz yerde artık kütüphaneler bence çok işlevsel değiller artık. Oturduğumuz yerde dünyanın her bir tarafında istediğimiz bilgiye ulaşıyoruz. Bu bilgiye ulaşabilmek için de teknolojinin dilini iyi bilmek lazım. O dilde İngilizce. Hepimiz iyi çalışmamız lazım derslerimize. Teknoloji bence yararlıdır ama yanlış kullananlar için de zararlıdır. Teşekkür ederiz.
Evet, teknoloji yararlı çünkü kainatın bilinmeyen unsurlarını ortaya çıkardığından dolayı daha keşfedilmesi gereken birçok unsurun varlığı teknolojinin gerekliliğini mecbur kılıyor. Dolayısıyla teknolojide bunları çıkardığı sürece çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Zararları var ama çok minimum seviyede. Bu tabii insanın elinde. Eğer bu insan onu menfi anlamda, olumsuz manada kullanmadığı sürece hiçbir olumsuz yanı olduğunu düşünmüyorum. Zira insanın kullanmış olduğu veya varmak istediği hedefler teknolojiyle çok daha kısa sürede ve daha detaylı olarak gerçekleşebilmekte. Ne demek?
Evet gençler, ben teknolojinin yararlı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki amacı dışında kullanılması durumlarda da zararları vardır. Amacına uygun kullanıldığı zaman kesinlikle yararlıdır. Teşekkür ederim.
Teknoloji yararlı mıdır, zararlı mıdır konusunda şunları söyleyebilirim. Teknoloji yararlıdır. Teknoloji hayatımızın her alanına girmiştir. Örneğin bir cep telefonu hayatımızda en vazgeçilmezimizdir. Bir gün unutursak cep telefonumuzu o günü yaşamamış gibi olabiliriz. Biz çocuklarımızla, annelerimizle, etrafımızla iletişime geçmek zorundayız. Bir gün dahi o telefonun eksikliği bizde birçok eksikliğe neden olabilir.
Gerçekten teknoloji hayatımızda büyük kolaylıklar sağladığı gibi hayatımızda birçok şeyi de bizden götürmüştür. Örnek verelim, teknolojiyle birlikte hayatımızda birçok değişik kültürel aktivite girdiği gibi birçok kültürel değerimiz de teknolojiyle birlikte kaybolmaya başlamıştır. Doğal olarak teknolojinin faydaları olduğu gibi zararları olduğunu da söyleyebiliriz. Ama bir şeyin zararlı diye atmak gibi bir şey yoktur. Sadece bizim onu kullanış şeklimiz zarar verir. Yoksa bilgisayarın bize bir zararı var mı? Yok. Var mı? Yok. Ama İpek onu nasıl kullandığına bağlı. Tutup sosyal paylaşım sitelerine girerse.
Yok.
Şşt, bölme. Silme ha, bunları isteyeceğim hocamdan. Biliyorsunuz ben hiçbir şeyi unutmam. Mesela İpek kalkıp sosyal paylaşım sitelerine abuk subuk şeyler yazıp başını belaya sokuyorsa teknolojinin bir kusuru mu var? Yok, değil mi? İşte atomun biri parçalarını ayırırken art niyetli miydi? Yok. Ama art niyetli insanlar kötüye kullandı. Demek ki bir şeyin faydalı mı zararlı mı olduğunu çocuklar nasıl kullanarak öğreneceğiz? Hocam İpek'e teknolojiyi kullanması öğretmek lazım. Bu röportajı 15. kez çekiyoruz.
Teknoloji yararlı bir şeydir. Fakat kullanana göre değişir.
Evet, ben Türk Dili Edebiyatı öğretmenim. Tabii ki teknolojinin yararına inanıyorum. Neden inanıyorum? Bak şu an bile ne yapıyorsun? Teknolojiyi kullanıyorsun. Değil mi? Kullandım ve bunu da veri olarak göstereceksin arkadaşlara ve etkili olacak. Değil mi? Gerisinde kalamayız herhalde. Çağın gereği budur. Teknolojinin yararına her şekilde inanıyorum. Teşekkür ederim.
Teknoloji eğer doğru kullanılırsa kesinlikle yararlıdır. Ama bilinçsiz kullanıldığı zaman da çok yararlı olduğunu düşünmüyorum. Hatta zararları da büyüktür. Teşekkür ederim.
Çocuklar, teknoloji yararlı mı zararlı mı? Eğer bu konuya değinmemiz gerekiyorsa, öğretmenlik için, eğer eğitim için söylüyorsak bunu, şu an için teknoloji bizim için çok yararlı bir şey değil diye inanıyorum ben. Çünkü en azından ben dersi kendim anlatıyorum. Öğrencim kendi yazısıyla yazabiliyor. Bu nedenle teknoloji şu an bizim için çok gerekli bir şey diye düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Teknoloji bana göre zararlı bir ürün diyelim. Çünkü teknoloji dediğim şey doğayı çeşitli ham maddelere, değil mi? Ham maddelerine göre farklı araç ve gereçlere çevirme işi. Fakat Karl Popper'ın şöyle bir lafı vardır. İnsanların doğa nimetleri insanların ihtiyaçları için fazlasıyla yeter ama tutkuları için asla. Doğru mu? Teknoloji de o yüzden insanların ihtiyaçları için iyi, olumlu bir şey. Fakat tutkularına esir düştüğü için de günümüzde doğayı tüketiyoruz fazlasıyla. Teşekkür ederim.
Teknolojinin zararları diyorsunuz. Teknolojinin zararları, ben kendi branşımdan, kendi mesleğimden yaklaşayım. Tabii ki az egzersiz yapıldığından dolayı, az hareket olduğundan dolayı insanların vücudunda çeşitli sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Başta obezite zaten tabii ki. Onun ardından gelebilecek diğer hastalıklar, şeker, tansiyon gibi hastalıklar. Yani bunu nasıl önleyebiliriz? Bunu önlemenin yolu mümkün oldukça, yani tamam teknoloji iyidir, fabrikalar hoştur, hızlı üretim olur, fabrika her şeyi basar, arabalarla her yere gidilir, asansörlerle çıkılır. Ama bunu yapabileceğimiz kadar hareketimizi arttırmamız gerekiyor. Bu noktadan da açmış oluruz. Ben sadece spor, yani egzersiz hakkındaki etkilerini söylemek istiyorum.
Evet, teknolojinin zararlarından bahsedeceğim. Teknoloji insanları robotlaştırmaktan başka yapılan bir şey değil yani. Yani insan ilişkilerini askıya alan, nedir insan ilişkileri? Birbirleriyle kaynaşmasını sağlama amacıyla ne yapılıyor? Oturuluyor saatlerce bilgisayar başında oyun oynanıyor ve ona bağlı kalınıyor. İlişkiler gelişiyor. İkincisi ise öğrenciler daha çoğunlukla ne yapıyorlar? Oyun oynayarak ders çalışmalarını, öğrenmesi gereken bilgileri öğrenmediklerinden dolayı teknolojinin zararları bunlardır yani.
Teknoloji bence amacına uygun kullanıldığında çok yararlı. Özellikle gelişen dünyada şu an onun ihtiyacını çok ciddi boyutta hissediyoruz. Ama tekrar altını çizerek söylüyorum. Özellikle sizin gibi ergenler tarafından amacına uygun kullanılırsa yararlı. Amacının dışına taştığı zaman son derece zararlı olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.